Bayram sadece bir takvim günü değil. Belki de en çok içimizde tuttuğumuz kinleri bırakma zamanıdır. Belki kırıldığın o kelimeyi affetmenin, belki de bir türlü sarılamadığın kişiye bir adım daha yaklaşmanın zamanıdır. Aile, dostluk, küslerin barıştığı, öfkenin sevgiye dönüştüğü, kalpte biriken nefretten vazgeçip, hoşgörüye adım atmanın günüdür. Bu bayramda, kendine de yaklaş. Kalbinde öfkeye ayırdığın yeri affa bırak. Sabretmeyi hatırla. Belki affedemediğin bir tek kişi varsa, o da sensin. Ve unutma. Her barış bir bayramdır. Her sarılış bir şifadır. Kalbini bayrama çevir. Affet. Sev. Yeşim Öğüt'le Özden Öze yolculuk devam ediyor ve sevildiğini hatırla.